Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir un helvası yaptım. Bu un helvasını nasıl yaptığımı görelim arkadaşlar. Önce helvamızın şerbetini hazırlayalım. 2 bardak toz şeker kullanacağım. Şöyle 2 bardak toz şeker kullandım. 3 bardak süt kullanacağım. Evet arkadaşlar, 3 bardak süt kullandım. Şimdi sütümüzü, şekerimizi güzelce bir karıştıralım. Evet, helvamızın şerbetini ocağımıza alıyoruz. Şöyle 125 gram margarin kullandım. İsteyen tereyağı da kullanabilir. Bir çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Evet arkadaşlar, yağımız eridi. Şimdi unumu ekleyeceğim. Şöyle 2 bardak un kullandım. Unumuz iyice kavrulana kadar karıştıracağız arkadaşlar. Evet, helvamız yavaş yavaş rengi değişmeye başladı. Evet arkadaşlar, bir su bardağı ceviz ekliyorum. Siz istediğiniz miktarda ceviz kullanabilirsiniz. Biraz cevizim de kavrulsun. Evet, helvamızın kavurması yeterli. Çok da kararmasını istemiyorum. Şimdi şerbetimi ekleyeceğim. Önce azar azar ekleyeyim ki sıçramasın.
Evet arkadaşlar, harika görünüyor. Şerbeti eklerken lütfen dikkat edin. Her yere sıçrıyor gerçekten. Hani yanmamaya dikkat edin. Bu arada da kolum ağrıdı gerçekten. Şimdi altını kapatalım. 1-2 dakika dinlenmeye bırakalım. Dinlendikten sonra servise alalım. Evet, şimdi helvamızı servis yapıyoruz. Çocuklar çünkü sıcak istiyorlar. Şöyle pilavları servis yapan bir kalıbım var. Şöyle içine bir parça buzdolabı poşeti bırakıyorum. Şimdi onunla servis yapacağım arkadaşlar. Hadi bismillah. Şilan'ın bana aldığı bu kupalarla sunum yapacağım bugün size arkadaşlar. Şöyle üstünü cevizle süslüyorum. Şilan'ın bana aldığı hediyeyle çok güzel bir sunum yaptım bugün size. Hala kanalıma abone değilseniz abone olun. Beğeni atın, yorum yazın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.